Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Şimdi şu şekilde bir sorumuz var. Bu sorumuzda bize ne söylüyor? Diyor ki ne arkadaşlar? Şekildeki devrede dirençlerin değerleri verilmiştir. Devrenin eş değer direnci hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi ben bu K ve L ucunu şöyle ipin ucunu şöyle çekip çekip böyle uzattığımda hepsi de tüm dirençlerde ne oluyor? Aynı ip, aynı kablo üzerinde geldi mi? O zaman bunların hepsi seridir diyoruz. O zaman serisi arkadaşlar bunların hepsini ne yapacağım? Normal bir şekilde topluyorum. Yani şunları 2 alt alta topla abi. 2 artı 2 3, 3, 4, 4. Şu şekilde topladığında ne oluyor? 18 çıkmakta. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Yani seri bağlıysa ne yapıyoruz? Direkt topluyoruz. Akıma karşı gösterilen zorluk. Zor yolların toplamı. Bu şekilde düşünülebilir. Özdeş R dirençleriyle kullanan devre şekildeki gibidir. Devrenin eş değer direnci kaç R'dir diyor. Şimdi yine eş değer direnç bulma sorusu bu. Eş değer direnç arkadaşlar. Bakın böyle bir devre gördüğünüzde akım bir yerden gelir. En kısa yolu gitmek ister. En kısa yoldan devam etmek ister. Şimdi buraya geldi ya şu köşeye. Burada dirençsiz yol var. Burada dirençli yol var. O zaman dirençli yola hiç girmez. Direkt kolay yoldan devam eder. O zaman bunlar kısa devre olmuş olur. Bakın kısa devre olursa ne yapacağız? Bunlar yokmuş gibi davranacağız. O zaman ne oldu? Şu zorluğun üstünden geçti. Kaç defa zorluğa yakalandı akım? 2 defa. O zaman toplam zorluğumuz 2 olduğu için direncimiz 2. Yani direnç direkt zorluk diyebilirsin.